Lan. Oğlum ben bir disco salonuna gitsem ya herkes oynuyor ha. Belli. Neyse en iyisi bir gideyim ben. Alo güvenlikçi. Bana bir çay kahve ısmarla.
Tamam geliyor. Buyur çayınız. Ne kahveniz?
İyi.
Oo kanka ne haber ya?
Oğlum bu benim kankama mı asılıyor lan? Bu benim kankam elimden mi alacak lan? Birader sen kimin kankasına kanka yakışıklı diyorsun lan?
Sana ne lan, seni ilgilendirir.
Sen gel lan. Gel lan. Senin var ya sen.
Ses çıkarmayın.
Al atın lan şölelerini buradan. Tamam hemen atıyoruz. At lan yürü git. Atın lan şunları.
Sen bekle lan yarın anlatacağım lan seni ya.
Ben de seni lan. Yarın kozlarımızı paylaşalım, burada dövüşelim hadi lan. Sen görürsün. Lan vay anasını. Tadı da kalmadı bu varoşlar yüzünden be. Allah'ın cezaları. Allah'ın cezaları ya. Nereye gitsem oğlum ben?
Miraç beni gösterme. Beni gösterme. Beni gösterme.
Aa burnum da kanıyor lan. Bak ben ona göstereceğim onu.
Tamam yarın oldu, yarın oldu, yarın oldu.
Yarın sabah. O görür lan günü. Şimdi ben burada
Efendim geldin mi lan?
Geldim lan.
Hadi ilk önceden başlayayım.
Demiştim. Ben sana demiştim görüşeceğiz.
Ben şimdi başladım, ben şimdi başladım.
Orası karanlık, gelin buraya. Görünmüyor, gelin buraya. Gelin buraya, görünmüyor.
Yeter lan artık. Yeter lan. Aha polis geldi. Hayırdır kardeş? Öldürdüm lan adamı. Hapse mi girdim? Lan oğlum hapse girdim lan. Hapse girdim ben bu adam yüzünden. İnşallah iyileşmez de yatakta kalır öyle o. Beni göster. İnşallah orada kalır, amin ya. Ve son olarak arabam. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yeni arabam. Dın dın ding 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 ding. Ding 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 ding.
Ben Brawl Stars oynuyorum.
Kanalımıza like atmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalına da benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanallarımızın adı benim Halil Deniz Ortaç. Arkadaşımınki ise Berat Ali Yılmaz desem yalan olur. Nebahat Güler. Hoşçakalın. Tabi kendisi erkek. Bay bay. Vurguncular 3. bölümün sonuna geldik. Takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın. 10 like gelirse bu serinin devamı yarın gelecek. Bay bay.